Ne yapacağım? Çıkartmıyorum pamuk seni. Pamuk annem yapma. Bak bacım. Pamuğum kaldı. Hemen onu kurtarayım. <laughs> Hop. Ne oldu? Aşkım. Canım. Pamuğum kaldı. Hemen onu kurtarayım. Allah cidden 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 kurtar. Şakaymış. Kurtarmayacağım. Kalırsam da kurtarmam öyle. Hep şaka falan yaparız. Kaldı. Kurtar. Bakın. Kurtarmayacağım. Hepsi beni çıkartsın diye yaptıkları. Bir çıkarttım yeter. Oh ısırdı. Çok kötü ısırdı bakın. Deliler gibi. <laughs> Hakikaten çalışıyor ya deli. Çıkartmayacağım pamuk seni. Kız takla atma kız. Ne yapacağım? Ya şu yaramazım. <gasps> Cidden kaldı bu sefer sanırım. Yalanmış ya, yalanmış. Kurtarmayacağım bakın. <gasps> Kaldı benim pamuğum. Kurtaralım.
Kurtarmıyorum. Ay ay ay. Ay kuzum düştü. Yaramaz. Arkadaşlar elimi pamuk yok. Çılgın. Çılgın seni. Aa, felaket tutun seni. Allah işte. Kız sen ne kadar ya yalancısın ya. Ama annem yapma benim. Arkadaşlar pamuğum kaldı. Arkadaşlar sanırım gerçekten kaldı dermişim. Kız sen ne kadar şakacısın kız. Kız sen ne kadar şakacısın kız. Kız sen ne kadar... Aa. Çıkartmayacağım. Arkadaşlar çıkar. Onu kurtarmaya çalışsam şöyle alıyorum. Sonra da hemen elimden kapı açık ya. Kaçmaya çalışıyorum. Kapıyı açtım açtım, yapma hadi. Çık. Çıkabilirsin. Şaka şaka, ben de seni çıkarırım dedim. Kapı sesini duyar duymaz. Uy kuzum. Bunlara kendini yorman gerekiyor mu?